Herkese selamlar dostlar. Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz ve bugün on beşinci Brawl Pass sezonuyla oyuna eklenecek yeni kromatik karakterimiz Buster'ın seslerine, Türkçe anlamlarına, hikayesine, Gus'la olan bağlantısına, yine Edgar'la ilgili gelebilecek yeni ve harika bir kostüme, Among Us oyunu ve Brawl Stars'ın yapabileceği bir ortaklığa, belki oyuna gelecek yeni Among Us kostümlerine ve fazlasına bakacağız. Öncelikle yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Buster karakteri oldukça gizemli ve bir animasyon videosu da paylaşıldı ve Buster karakteriyle Gus karakterini aynı animasyonun içerisinde gördük. Bununla ilgili kısa bir video daha öncesinde çekmiştim ve burada biraz hikayesinden bahsetmiştim ama o daha çok Gus'ın hikayesiydi. Ama Buster'ın hikayesi de Gus'ın hikayesiyle aslında biraz bağlantılı bu animasyonun içerisinde de gördüğümüz gibi ve gerçekten gizemli bir karakter, aynı zamanda Fang'in de en yakın arkadaşı Star Park'ın içerisinde. Bu animasyonun özellikle en son bölümünde Buster karakterinin trenin içerisinden Gus'la birlikte çıktığını ama daha sonra yakalanarak tekrar hayalet trenin içerisine çekildiğini görmüştük. Yani Buster karakteri hayalet trende tutsak kaldı ve hayalet tren daha sonra oradan uzaklaştı. Peki Buster karakteri acaba neden kaçırılmış olabilirdi? Buster karakteriyle Gus'ın arasında nasıl bir bağlantı vardı? Şimdi bunların hepsine birlikte bakacağız. Brawl Stars gizem videolarını seviyorsanız devam için aşağıdan mutlaka bir tane like atmayı unutmayın arkadaşlar. üç bin like'da günlük videolar devam edecek. Desteğiniz önemli. Aşağıdan iki saniyenizi ayırıp bir tane like atın. İlk olarak Brawl Talk'ta bahsedildiği gibi yeni kromatik karakter Buster Fang'in üçlüsüne geldi. Yani Gus'ın üçlüsüne gelmedi. Fang'le çok yakın arkadaşlar, zaten ikisi de bir filmde başrol oynamak istiyorlar Star Park'ın içerisinde ve Buster karakteri de sinemanın içerisindeki projeksiyondan sorumlu. Bu arada projeksiyon da arkadaşlar sinemanın içerisinde arka taraftan perdeye o filmi yansıtan cihazın adı. Burada gördüğünüz gibi Fang'in üçlüsüne bir karakter geliyor Buster isminde, Fang'in kankası diyebiliriz ama animasyon filminin içerisinde Gus'la birlikte hayalet trende tutsak kalıyor. Bu gerçekten çok şüpheli. Şimdi öncelikle isterseniz Buster'ın seslerine, Türkçe anlamlarına bakalım. Daha sonra hem hikayesine hem de Edgar'ın yeni kostümüne geçeceğiz ama ondan önce Yemek Sepeti'ne bu videoya sponsor olduğu için çok teşekkürler. Yemek Sepeti'nde bir restoranın nasıl olduğu ya da o restoranın favori yiyeceğinin hangisi olduğunu öğrenmenin çok kolay bir yolu var. Örneğin aşağıya doğru indiniz ve popüler restoranlar içerisinden herhangi bir restoranı seçtiniz. Bu restoranın üzerine tıkladığınız zaman karşınıza yorumlar diye bir bölüm geliyor. Yorumlar bölümüne geldiğiniz zaman öncelikle üst tarafta gördüğünüz gibi bir değerlendirme puanı var. Bu değerlendirme puanı genel puanı gösteriyor. Mesela dokuz nokta dört ve aşağıda detayları da var. Hız, servis ve lezzet ayrı ayrı kaç puanda olduğunu görüyorsunuz. Yine aşağıda da değerlendirmeler yani kullanıcı yorumları var. Bu yorumlar daha önce bu restorandan sipariş vermiş tarafsız kullanıcı yorumları. Burada olumlu yorumları da olumsuz yorumları da görebiliyorsunuz. Bir restorandan sipariş vermeden önce mutlaka yorumlara ve değerlendirmesine bir göz atmayı unutmayın. Siz de Yemek Sepeti'nden sipariş vermek isterseniz açıklama kısmının en üstünde Yemek Sepeti'nin bize özel sağladığı linke tıklayabilir ve çok hızlı bir şekilde siparişinizi verebilirsiniz. Şimdiden afiyet olsun diyelim ve hemen videomuza devam edelim. İstiyorsanız öncelikle Buster'ın seslerine ve Türkçe anlamlarına birlikte bakalım. Daha sonra hem Buster'ın hikayesine, gizemlerine hem de Edgar'la ilgili gelecek yeni kostüme göz atalım.
I felt nothing. Ugh, was that meant to hurt? No pain, no gain. Let's hope for a better sequel. No talking during the movie. Blinded by the light. Hope you enjoyed your dead time story. You got exposed. I'm a lean, mean projection machine. Gone in a flash. Keep the change. Blockbuster! Box office smash! Star of my own movie. I brought the pain, I took the gain. Time to start the show! Lights off! It's showtime! Tickets, please. Enjoy the show! Welcome to the screening. Let's go to the danger zone. I will protect you by the power of cinema. Come with me if you want to live. Come by my side, no need to hide. Oh man, this is the worst. Time for a rerun. I ran out of film. Let's rewind. I'm gonna need a bigger projector. I ain't got time for pain. Hanging on till the break of dawn. I felt nothing.
Buster karakteri öncelikle Star Park'ın içerisinde bir karakter. Star Park'ın sinemasında bir karakter. Zaten bunu Brawl Talk'un içerisinde de söylemişlerdi ve animasyonun içerisinde çok fazla film afişi ve sinema ile ilgili çok fazla gönderme görmüştük. Ve bu yeni karakter Gus'ı kurtarmak için kendi canını feda etme pahasına tren yoluna atlıyordu arkadaşlar ve gözlüğünün üzerinde bazı yazılar görmüştük. Çocuğu koru, tren istasyonundan ayrıl ve filmi izle şeklinde. Ve yine burada da Gus'ın işaretini görmüştük arkadaşlar. Gözlüğünün içerisinde Gus'ı görüyordu ve onu koruması gerektiğini anlıyordu. Buster Gus'ı koruyabilmek için tren yoluna atlıyordu arkadaşlar ve buradaki detayları, gizemleri önceki videoda zaten incelemiştik ama daha sonra da trenin içerisine düşüyordu. Trenin içerisine düştüğü sahnede çok enteresan bir şey vardı. Yeni gelebilecek Edgar kostümüyle ilgili. Trenin içerisine baktığı zaman Buster önce terliyordu. Daha sonra tam karşıda gördüğü gibi arkadaşlar palyaço Edgar kostümlü, daha doğrusu Edgar'ı palyaço kostümüyle görüyordu. Biliyorsunuz bu animasyonların içerisinde gelen bu tür kostümler çok çok sonradan da olsa mutlaka oyuna ekleniyor.
Edgar kostümünün gelmesi de çok muhtemel çünkü benim daha önce yeni sezonlardan birisi bir palyaço sezonu olabilir ya da bir eğlence sezonu olabilir. İçerisinde de böyle sirk gibi ya da Luna Park gibi eğlenceyi içeren bir şeyler bulunabilir ve bunlardan en başta da tabii ki palyaçolar olabilir demiştim. Hatta yeni bir palyaço karakter olabilir diye de söylemiştim. Ve burada Edgar'a palyaço bir kostümden bahsediyorlar arkadaşlar. Dediğim gibi önceki animasyonlarda bu tür kostümlerin tümü oyuna eklendi. Hatta en son gelen Şekerci Leon kostümü çok eski bir animasyonun içerisinde vardı. O yüzden bu da önümüzdeki güncellemelerden birinde ama çok kısa zamanda gelmiyor genelde. Ama bir süre sonra bu kostüm bence kesinlikle yine oyuna eklenecek. Ve böyle bir kostüm gelirse de yine sezon belki buna uygun gelecektir. Sirk sezonu, Luna Park sezonu gibi böyle eğlence temalı bir sezon gelirse bence harika olur. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda, mutlaka görüşlerinizi yoruma yazın. Yine aynı animasyonun tam on ikinci saniyesine baktığımız zaman arkadaşlar yerde kalkan ya da çantaya benzer bir şey var. Belki bu Buster'ın kalkanını simgelemek için konmuş olabilir. Belki bir çanta olabilir. Ama bu da Among Us'taki karakterlere çok çok benziyor dikkat ettiyseniz. Hatta neredeyse birebir aynı yapmışlar şeklini. Biliyorsunuz Brawl Stars bu tür göndermeleri çok fazla yapıyor. Among Us'ta bir ortaklığı olsa ve Among Us kostümleri Brawl Stars'a eklense sizce de çok çok güzel olmaz mı? Umuyorum bu görsel gerçekten gelecekte yapılacak bir ortaklığı simgelemek için eklenmiştir ve Among Us'ta Brawl Stars'ın bir ortaklığını görebiliriz. Bence harika olur. Öncelikle Buster'ın hikayesini eğer tamamlamak gerekirse arkadaşlar, Buster çok gizemli bir karakter. Star Park'ın içerisinde Fang'in arkadaşı ve Gus'ı kurtarmak istiyor. Gus'ı kurtarmak istemesinin sebebi, Terminator filmini izlediniz mi bilmiyorum. Terminator filminde de yine Buster'a benzeyen aynı bu şekilde işte böyle robota benzer ve gözlükleriyle belirli mesajlar alabilen bir karakter bir çocuğu korumaya çalışıyor arkadaşlar. Aynı burada Buster'ın Gus'ı korumaya çalıştığı gibi. Ve Gus'ı korumayı bir yere kadar da aslında başarıyor. Aslında Gus zaten hayalet bir karakter diye söylemiştik arkadaşlar. Ve Buster da burada gördüğümüz kadarıyla ve Terminator filmiyle kurulan bağlantıya baktığımız kadarıyla bir robota benzer ya da en azından robot özelliklerini de barındıran belirli şeyler yapabiliyor. Mesela gözlüğünün içerisinden bazı mesajlar görebiliyor. Peki acaba Buster karakteri de aynı Gus gibi bir hayalet olabilir mi? Şu anda bu konu Twitter'da çok fazla tartışıldı arkadaşlar. Çünkü Buster tren yoluna atlıyor ve orada Gus'ı tutuyor. Üzerlerinden de tren geçiyor. O yüzden hani Gus zaten bir hayalet. Acaba Buster da bir hayalet olabilir mi? Çünkü tren nasıl üzerinden geçiyor diye çok fazla konuşuldu. Buster karakteri bir hayalet değil arkadaşlar. Çünkü üzerinden geçen tren zaten hayalet tren. Hatta bu trenin arkasındaki posterleri de görebiliyoruz. Yani trenin hayalet bir tren olduğunu bu animasyonun en sonunda da anlayabiliyoruz.
Yani burada trenin üzerinden geçmesi Buster'ın da hayalet olduğunu kesinlikle göstermiyor. Ama burada bir şekilde Gus ve Buster'ın güçleri bir araya geliyor gibi ve Buster karakteri Gus'la birlikte o trenin içerisine ışınlanıyor bir hayalet gibi. Zaten bu yüzden belki de Buster'da acaba hayalet mi diye çok fazla konuşuldu ama böyle bir durum yok. Ama buradaki animasyon yarım kaldı arkadaşlar. Nasıl yarım kaldı biliyor musunuz? Buster karakteri aynı Terminator filmindeki gibi Gus'ı kurtarabilmek için elinden geleni yaptı. O trenden sağlıklı bir şekilde çıkması için birçok karakterle savaştı ve bunu gerçekten başardı. Birlikte bir şekilde çıkmayı başardılar. Ama bu bölümde gördüğünüz gibi Gus'ı sağ salim oradan kurtardı. Gus önden çıktı ve Buster da onun arkasından çıkıyordu ki muhtemelen Franken Grom kostümü olduğunu düşündüğüm sarmaşıklar Buster'ı tekrar hayalet trenin içerisine çekti ve hayalet trenle birlikte Buster karakteri uzaklara doğru gitti. Yani bu hikaye burada yarım kaldı. Aslında bu animasyon yarıda kesildi. Bu animasyonun Buster'ın hayalet trenin içerisinde tutsak kalarak biteceğini zannetmiyorum. O yüzden önümüzdeki dönem içerisinde Buster'la ilgili yeni bir animasyon daha bekliyorum. Bu konuyla ilgili siz neler düşünüyorsunuz? Yorum kısmına mutlaka yazmayı unutmayın. Bakalım bu animasyonun devamında hikaye nereye doğru devam edecek? Videoyu beğendiyseniz ve daha fazla Brawl Stars videosu istiyorsanız mutlaka like atmayı, kanala abone olup bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. dört yüz bin abonede size bir sürprizim var. Aynı zamanda yeni sezonda da marketten kod bölümüne Onur yazarak bana destek olursanız çok çok sevinirim. Ve son olarak Oyun Gizemleri ikinci kanalıma bugün saat on ikide yüklenecek bir de video var arkadaşlar. Bu videoyu on ikiden sonra izliyorsanız şu anda ekranda ve kartlarda videoyu görüyorsunuzdur. on ikiden önce izliyorsanız da kartlardan Oyun Gizemleri kanalına gidip abone olabilirsiniz. Kartlardan Oyun Gizemleri kanalına gidip abone olabilirsiniz. Seviliyorsunuz dostlar, kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.